Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin değerli mensupları, sevgili öğrencilerimiz, saygıdeğer akademik ve idari personelimiz, Covid salgınının etkin olduğu bugünlerde mübarek Ramazan ayını idrak etmek üzereyiz. Milletimizi millet yapan, sevgi ve dostluk ile bir arada yaşamanın göstergelerinden biri olan hoşgörü ve saygının simgesi Ramazan ayını idrak etmemiz neticesinde Ramazan bayramına, bir Ramazan bayramına daha ulaşmanın mutluluğu içerisindeyiz. Manevi doygunluğa eriştiğimiz bu günlerde Ramazan bayramının bütün insanlığa sağlık, mutluluk, barış ve huzur getirmesini diler. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin siz kıymetli üyeleri, akademik ve idari çalışanı, emekli olmuş tüm personelimizin, öğrencilerimizin ve mezunlarımızın ve değerli ailelerinin, ayrıca tüm Trabzon halkının ve milletimizin Ramazan bayramını en kalbi duygularımla kutlarım.